Tasarım dünyasının önemli isimleri bu hafta İstanbul'da bir araya geliyor. Londra iki bin on iki Olimpiyat Oyunları'nın kapanış töreninin tasarımcısı Devlin ve Siyah Kuğu filminin yönetmeni Aronofsky, Alldesign Tasarım Konferansı'nın en önemli isimleri arasında. Konferansta dijital gazetecilik de tartışılacak.
Daylight crept in through the
Bir Rüyaya Ağıt, Siyah Kuğu ve Güreşçi. Amerikan yeni kuşak sinemasının dahi çocuğu Darren Aronofsky sıra dışı yapımları ve cesur anlatımıyla beyaz perdeye damgasını vurmuştu. Şimdi bir tasarım konferansı için Türkiye'ye geliyor. yirmi iki yirmi üç Şubat tarihlerinde İstanbul'da yapılacak olan Alldesign Konferans ve Fuarı'nda sadece Aronofsky de yok.
Practice across a broad range of fields, from opera to concerts to drama to
Ünlü D J Claude Challe ve mimar Ron Arad'ın yanı sıra bir heyecan verici isim daha var. İstanbul'da da konser verecek olan Rihanna'nın, Lady Gaga'nın başta olmak üzere pek çok ünlü sanatçının sahne tasarımlarını yapan yaratıcı direktör Es Devlin.
Redesign suggests to me a kind of starting to what my project is about. Finally, the way I describe it is kind of a dance between two imaginations. It's usually a core partnership in each project. Me, you have to know a little bit big chunk, long.
Devlin'in en son ses getiren işi Londra Olimpiyatlarının kapanış töreniydi.
There's no shortcut.
Alldesign Tasarım Fuarı ve Konferansı'nda medyada gündemde olacak. Hürriyet gazetesinin genç yöneticileri dijital çağda gazetecilik ve değişen medyayı yirmi üç Şubat günü masaya yatıracaklar.